Bugün kriz başını aldı gitti. Bugün hayat pahalı. Bugün işler kesat. Sen de diyorsun ki bu Kur'an hepsine çözüm üretir ama çözüm nerede? Değerli kardeşlerim, insanlar ısrarla Kur'an'ın sadece Arapçasını okudukları sürece, kendi dillerinde anlamaya çalışmadıkları sürece bu problemlerin hiçbirisine çözüm bulamayacaklar. İnsanlar senenin belli gün ve gecelerinde bu Kur'an'ı sadece Arapça olarak okumakta inat ederlerse, bu Kur'an sadece ölü kitabı diye bilinecek, böyle gelmiş, böyle gidecek. Halbuki Kur'an'a bakıyorsunuz, Allah yüzlerce ayette akledesiniz, düşünesiniz, üstünde kafa yorasınız diye indirdim diyor. Ve bakın, yubeyyinullahu lekum ayatihi leallekum ta'qilun. Akledesiniz, kafayı çalıştırasınız, güncel olarak bakasınız diye ben bu ayetleri indirdim. Ayetlerin iniş gayesi buymuş.